Selam güzel dostlar. Mükemmel bir pazar günde yine beraberiz. Sıcak havalar gitti, içimiz biraz ferahlamaya başladı. Ve pazar günlerini zaten ben de çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar bir de en sevdiğim seriye geldik. Yıl sonu yaklaşıyor. Artık 10. aya girmek üzereyiz. 9. ay bitmek üzere. Asgari ücreti herkes merak ediyor. Çünkü hepimiz asgari ücretli, işte yani birçoğumuz asgari ücretli çalışıyor. Bir kısmımız asgari ücretle çalışmasa bile asgari ücretin zam oranına göre buna yakın oranda zamlar alıyoruz. Tabii ki bu da hepimizin maaşını etkiliyor. Videoyu izleyenlerin de belki işte %70'i 80'i maaşlı çalışan arkadaşlarımız. Bu sebeple de hepimizi çok ilgilendiren bir konu oluyor. Şimdi geçen sene çok güzel ve doğru bir nokta atışı tespit yapmıştık. Geçen sene herkes %60 zam olacak, 70 zam olacak derken biz işin yine biraz tersine gitmiştik. Demiştik ki %40 ila 50 aralığında olacak, %50'yi geçme şansı yok demiştik. Çünkü hesaplar değişmişti geçen sene biliyorsunuz. Videolarımda söylemiştim. Birçok kişi eski hesaba göre yapmıştı. Şimdi şöyle söyleyeyim bakın. Buradan ben sayfalarımı da açtım. Normal şartlarda var olan yılın enflasyonu artı büyüme oranları ve refah payı var olan maaş zammına ekleniyordu. Bir oran çıkıyordu ve bu orana göre de bir maaş zammı belirleniyordu. Mehmet Şimşek başa geçtiğinde, ekonominin başına geçtiğinde dedi ki bundan sonra enflasyonu düşüreceğiz. Enflasyonu da düşürmemiz için artık var olan enflasyona göre değil, önümüzdeki yıl hedefimiz olan enflasyona göre biz size maaş zammı yapacağız dediler. Ortalık bir anda karıştı. Herkes yanlış hesaplar yapmaya başladı. Tahminimce bu sene de birçok kişi yanlış hesap yapacaktır. Biz yine doğru yoldan şaşmayacağız. İnsanları olabildiğince doğru bilgilendirmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar geçen yıl %64 enflasyona karşılık %49 bir maaş zammı gerçekleşmişti. Şimdi bu sene geçen senenin %49 maaş zammı yapılırken geçen senenin bu yıl için verilen enflasyon hedefi %40-42 aralığındaydı ve hala bu hedefi koruyorlar. Bu hedefe doğru da yaklaşıyorlar. Aslında hedef tutmak üzere. Şimdi peki OVP yani orta vadeli plana göre 2025 yılı enflasyon tahmini nedir? Buna bakacağız. Önce bunu bilmemiz gerekiyor. Bunu bilmeden bir hesap yapma şansımız da maalesef yok. Şuradan hemen sizlere açıyorum. Bakın TCMB'nin son açıkladığı tahmin olan %14'ün %3,5 puan üstünde %17,5 oldu. %17,5 yani 2025 yılı yıl sonu enflasyon oranının %17,5 olduğu tahmin olarak söyleniyor. Bunu hedefliyorlar arkadaşlar. Tahminler bu yönde, hedef de bu yönde ilerleniyor. Bu hedefe göre de arkadaşlar ortalama %3,5 ila 4 oranında bir büyüme oranı. Bunun yanına da tahminimce bir %2, 3, 2,5 kadar, yani bu %4'ün üzerine %2,5-3 kadar da bir refah payı bizlere eklenmesi gerekiyor. Bu şekilde baktığımız zaman da arkadaşlar %17,5 artı %2,5 refah payıyla %20'ye denk geliyor. %4 de bunun üzerine büyüme payı ekleyelim ki normal şartlarda eskiden yapılan hesaplara göre bu oranlar çok daha yüksekti. Ama büyümelerimiz düştü. Maalesef enflasyonu düşürmek için refah payımızdan da feragat etmek zorunda bırakılıyoruz. Tabii ki ben isterim ki bugün asgari ücrete %50, %60, 70 zam yapılsın, hepimiz ferahlayalım. Ama maalesef böyle bir şey söz konusu değil. İstemeyerek de olsa bunu desteklemek de zorundayım hatta. Enflasyon düşmediği sürece bize yapılan %100 zammın da hiçbir anlamı olmadığını 2 sene öncesinde gördük. Ondan sonra önceki senelerde gördük. %50'ler, 60'lar, 100'ler, yani bir yıl içerisinde 2 defa asgari ücret zamları yapıldı. Ama hiçbir işimize yaramadı. Yani sürekli daha kötüye gittik. Bu sene dediğim gibi yine Mehmet Şimşek'in asgari ücrette yapacağı oranı en doğru tahmini ben yaparım gibi geliyor. Geçen sene bunu tutturduk. Önceki senelerde zaten hesap daha basitti. Zaten tutturuyorduk. Geçen sene zordu, tutturduk. Bu sene yine tahminimizi tuttururuz büyük ihtimalle. Şimdi size bir de rakamları verelim. Bu kadar hesabı biz niye yaptık? İşte şu anda ulaşacağımız oranı sizlere gösterebilmek için. Şimdi 2023 enflasyon oranımız 64'tü. Asgari ücret zammı %49 oldu. Önümüzdeki yıl tahminimiz 17 ve bu yıl şu anda enflasyon olarak da %40 hedefleniyor. Yani arkadaşlar ortalama rakamları size söyleyeceğim. Şimdi 17.000 TL bugünün asgari ücreti. Asgari ücrete minimum, bakın en düşük oranla en yüksek ihtimali bildiriyorum. Şimdi en kötü ihtimalle %24 çıkıyor. %17 enflasyon, %2,5 refah payı, %4 de büyüme oranını eklediğimiz zaman %24'lük bir rakam çıkıyor. %24 olduğu zaman da 21.082 TL'ye geliyor arkadaşlar. Bakın 2 lirası bile tutuyor. <laughs> 17.002'den. 21.082 TL bu alabileceğimiz en düşük asgari ücret oranı. Bunun altında bir oran gerçekleşmeyecek. Yani şimdiden yapacağınız borçlanmaları, ödeme planlarınızı, harcamalarınızı en kötü ihtimalle 21.082 liraya göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Peki iyimser olursak, yani bu kötümser tabloya göre alınabilecek rakam. İyimser bir rakam olursa arkadaşlar bunun da maksimum %33 seviyesi olarak öngörüyorum. Nedenini de hemen belirteyim. Şimdi önce bir %33'ün kaç yaptığını söyleyeyim arkadaşlar, rahatlasınlar. %33 %33 arkadaşlar, 17.000 TL'nin %33 fazlası 22.612 TL'ye denk geliyor. Ben bu 2 liraları tutturmaya da çalışıyorum. Çünkü hep böyle yapıyorlar. Bir öncekinde de 11.402 TL idi. Şu anda bu iki rakamda 2 kuruş, yani 2 lirasına kadar tutuyor. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar bu rakamlar en düşük ila en yüksek arasında. Yani hiç kimse bu sene enflasyon %42 geldi, bize de %50 zam yaparlar. %40 zam yaparlar. İyi işte %40 zam yaparlar. Ben 25 bin lira maaş alırım. %50 zam yaparlar. 25 bin lira maaş alırım. Bir beklentiye girip buna göre harcayıp borçlanıp sıkışmanızı istemiyorum. Burada her zaman beni dinleyen herkesin her zaman kazanması taraftarıyım. Siz kazanırsanız ben mutlu olurum. Sizin kazanmanız bana zaten ekstra olarak da YouTube'da haklı çıktığım için izlenmelerimi arttırıyor. Ben burada olabildiğince doğru olanı paylaşayım ki daha fazla insan beni izlesin isterim. Ben burada yalan yanlış konuşursam ne olur? Ya bu adamın söylediği hiçbir şey tutmuyor der. Adam takipten çıkar. İzlemek istemez. O zaman da beni günde 5000 kişi değil de 10 kişi izler. 100 kişi izler. Onu bile izlemezler bir süre sonra. Dediğim gibi bu zamana kadar her zaman tutturduk. Bu sene de tutturabileceğimi düşünüyorum. Bunları bir kenara not alın arkadaşlar. Harcamalarınızı, planlamalarınızı buna göre yaparsınız. Hatta ortamda arkadaşlarınızla iddiaya gireceğiniz zaman da şey diyebilirsiniz ki ben yapıyorum. İşte 22.600 de hadi düz hesap. 23.000 liranın kesinlikle altında bir asgari ücret zammı olacak. Çünkü çoğu arkadaş hep yanlış hesap yaptığı için kanka en az 25 olacak, yok 26 olacak, 27 olacak diyen var. Bunlar olmayacak. Bunu da ortamlarda satarsınız yani. 23 bin liranın üzerinde bir rakam olmayacak. Bunun altını net bir şekilde çiziyorum. İyimser tabloda dahi 23 bin lira zor. 22.600 lira kadar bir ihtimalimiz var. Onun haricinde de esas ortalama rakamlar 22 bin liralar civarında olur tahminimce. En düşük kötü ihtimalde 21.082, yani bunun da altında olma ihtimali yine yok. Bu sefer de insanları sefilliğe sürüklersiniz artık. Açlık, yoksulluk değil, sefillik seviyesine gelir. Bunu da zaten istemezler. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Güzel bir pazar tatiliniz olmuştur inşallah. Şimdi saat akşam saat 7-8 oldu artık. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı güzel günleriniz olsun.